Aa, gel bakalım, gel bakalım ne almış Duru. Duru'nun şekerine bakın ya. Değişik bir şeker almış. Eymen'in de var. Aa, çok güzel. Ayıcıklı ayıcıklı. Nasıl açılıyor bu? Hadi açın bakalım nasılmış içindeki şekerler.
Düğmeye basıyor.
Düğmeye basıyorsun, çıkıyor içinden.
Dur açayım sarıdanı.
Aç bakalım.
Açmıyor ki.
Getir bakalım nasıl çıkıyor şeker. Getir Duru. Bak basıyorsun şuraya. Nerede? Şuraya basıyorsun, görüyor musun? Şöyle. Aa, bak şeker çıktı içinden. Aç elini, aç. Çıkmıyor ama aç elini. <laughs> Elini aç, dur. Aa, çıkardık şekeri içinden. Gördün mü? Basıyorsun düğmesine. Düğmesine basıyorsun, içinden çıkıyor. Bak şöyle, bak şunu da çıkmış. Hop. Bak düşüyor içinden, gördün mü? Ya gör, anladın mı?
Yani.
Anladın mı? Gel hemen sana da göstereyim. Bak şöyle basıyorsun. Bak şöyle içinden çıkıyor. Ya.